Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, Simsiminin kardeşi Simscat'te oynayacağız. Biliyorsunuz Simsimi birden fazla dili konuşabiliyor. Ona bir şeyler öğretebiliyorsunuz. Bakalım bu da onun gibi mi aynı? Ee, merhaba diye yazacağım. Merhaba diye yazdım. Atalım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar galiba bu oyun English. Ee, bir şey yazmadı. <laughs> I'm sorry diyeceğim. Ee, I'm sorry. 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 I'm sorry. Bazı şeyleri bilmiyorum, o yüzden çeviriyi kullanabilirim. Jotalks is typing. Bir dakika. <laughs> Kendisini bildiğin stupid diyor. Stupid'in ne olduğunu herkes biliyor. Türkçesini söylemek istemiyorum. Biliyorsunuz bu kanal küfürlü değil. Kendine geliyor şuradan I'm still stupid dedi. Bakın im dediğine göre ben diyor. Bu yüzden de e, kendine stupid diyor dedi diye sayıyorum ben. Arkadaşlar bunun yazması niye bu kadar uzun sürdü? Sürdü. Çok uzun sürdü bunun yazması. Hey. Are you here? Are you here? Sonra deyip atmak istiyorum da ya bu çok yavaş söylüyor. Bu çok yavaş söylüyor. Bir dakika. Benim internetim internetliymiş o. Ben hemen internetin çektiği bir yere gidiyorum. Şurada olması lazım. Hı, tamam. Burada sesim yankılanacak ama neyse. Bu, bu. Arkadaşlar galiba Çince konuşmanın vakti geldi. Bizim sıramız. Ne? Çince sunucu. Çince konuşamıyorum çünkü sunucuya bağlanmıyor.
Sunucuya bağlanmıyor. Arkadaşlar ya. Akşam devam e, bence siz bir like atın da gaza gelin. Gaza geleyim, akşam e, ne değil olduysa ne değilse araştırmaya çalışayım. Böylece e, böylece hangi dili konuşuyorsa biz de çeviriden yazıp o dili konuşabiliriz.